Söyleyeceğim. Paşa. Şöyle gidebilirsin artık, sana söylemeyeceğim. Paşa, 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 paşa.
Sonra şey çıkak.
Fuat abi çıktı. Neyse.
Anlamadım.
Efendim.
Ondan sonra çıkalım.
Fuat abi çıktı.
Tamam.
Gel.
Messi benim.
Gelin gelin.
Geldim.
Ya ciddi ciddi hala bunu oynuyoruz ya.
Oğlum.
Kanka altı kişi yapacak.
Paşa.
Bak bak paşaymış, bak paşaymış. Bombayı bıraktı kaçtı.
Kaçıyorlar.
<laughs> Paşayı öldürün.
Paşa bence.
Lan ne ara bana geçti?
Gelmeyin bana. Ya bu bana niye geliyor? Ya
Ben
İrem git.
ben, ben gittim. Aa, son dakika verdim.
Aa. İrem sen de şansa. Köylü sen de tepelere çıkma.
köylü nereye gittin sen?
Veriyor kaçıyor. Ben paşaya verdim.
Lan gel.
Paşa vermeden mi kaçtı kanka?
Ama şu an bak.
Bilmiyorum, ilk paşa çıkıyor.
Gelin ya. Aa.
Ya bu bana niye sen
<laughs> İrem.
Benim.
Ben değil.
İrem.
Ben de değil, Arya da bence.
Köylü.
Aa bundaymış.
Aynen ben de.
Paşa'ya vereceğim ha.
Paşa da değil köylü ya. Köylü köylü.
Yoksa sen misin?
Köylü köylü.
Geliyor geliyor geliyor. E gitti. Böyle şey geldi. Ya bana vermiş. Hayır hayır ben patlayamam. Gelme. Ben dedim patla diye.
Paşaymış. Neyse İrem.